We're only human, yeah. But you can never walk alone on your way to being free. We're only human.
Herkese merhabalar, ben Özlem Akçin. Yepyeni bir dağ evi videosuna daha hoş geldiniz. Kocaeli Kartepe'deyim. Bugün mis gibi bir doğanın ortasında bulunan tatil köyünün içerisindeki arkamda gördüğünüz bu dağ evlerini keşfedeceğiz hep beraber. Bu tarz keşiflere meraklıysanız kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videolarımı takip etmeyi unutmayın ve hazırsanız keşfimize başlayalım. Burası Kartepe Kayak Merkezi'ne 4,5 kilometre mesafede bulunan doğanın kalbinde sadece kuş seslerini duyabileceğiniz çok huzurlu bir yer. O kadar güzel manzarası var ki bir tarafta göl manzarası, bir tarafta orman manzarası, bir tarafta zaten Kartepe dağ manzarası. Çok huzurlu, benim beğendiğim bir yer oldu burası da. İstanbul'a ortalama 1,5 saat mesafede. Şimdi diyeceksiniz ki İstanbul'un neresine? <laughs> İstanbul'un ben Avrupa yakasının denize yakın bölgesinde oturuyorum. Yani açıkçası benim evime Avrupa yakasının Anadolu yakasına yakın olan tarafına 1,5 saat mesafede rahatlıkla geldim aracımla. 5 tane dağ evi bulunuyor gördüğünüz bahçenin içerisinde. Bu 5 dağ evinin 2 tanesi 4 kişilik, diğer 3 tanesi de 2 kişilik konsepte hazırlanmış. İç tasarımları birbirine benziyor. Bundan dolayı ben hepsini size göstermeyeceğim. Sadece bir tane 2 kişilik, bir tane de 4 kişiliği göstereceğim bu videonun içerisinde. Güzel bir peyzaj düzenlemesine sahip, yaklaşık 3-4 ay kadar öncesinden açılmış, güvenliği olan, restoranı olan, kahvaltısı olan, bence dört dörtlük şeklinde nitelendirilebilecek nadir yerlerden bir tanesi diyebilirim. Şimdi bunların hepsine daha detaylı bir şekilde değineceğiz ilerleyen dakikalarda. Evin içerisinde göstereceğim size tabii ki. Ama öncesinde peki dağ evleri neden var? Neden böyle bir konsept oluşmuş? Buna kısaca değinmek istiyorum. Minik bir anekdot vermek istiyorum açıkçası size bununla ilgili. Aslında dağ evlerinin ilk yapılış amacı dağcılara ve yürüyüşçülere barınak ve yiyecek sağlamaktır. Yürüyerek ulaşılabilen biraz zor noktalarda bulunur. Çok kolay ulaşım sağlanamaz dağ evlerine. Aslında şöyle de diyebilirim. Ormanda veya dağda kaybolmuş kişiler için hayatta kalma noktasıdır. Dağların tepesinde bulunan yapılar. Mesela Uludağ'da kaybolan kişilerin sığınması amacıyla belirli noktalarda bu tarz dağ evleri vardır. İçerisinde de hali hazırda aperatif hazırlanabilen konserve tarzında yiyecekler bulunmaktadır. Günümüzde dağ evleri keyif yapmak amacıyla daha ulaşılması kolay lokasyonlarda işte böyle gördüğünüz gibi bir tatil kompleksinin içerisinde kullanılan, yapılan yapılar olarak evrilmiştir.
Bu minik bilgiyi de verdiğimize göre şimdi gelelim buranın neresi olduğuna. Burası Kartepe Panorama Suite olarak geçiyor arkadaşlar. Instagram linklerini, telefon numaralarını her zamanki gibi açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da anlık paylaşımlarda bulunuyorum gittiğim yerlerle alakalı. Burada her evin kendine ait izole bir bahçesi bulunuyor. Evlerin bahçelerini şöyle çam ağaçlarıyla, orta boy çam ağaçlarıyla birbirinden ayırmışlar. Burada hoş, güzel, kendinize ait izole bir ortam oluşmuş. Her evin bahçesini yeşillendirmişler böyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben size iki tane ev göstereceğimden videonun başlarında bahsetmiştim. Birisi 2 kişilik, birisi de 4 kişilik. Şu anda arkamda gördüğünüz ev 4 kişilik. İlk olarak onu göstermek istiyorum. Hemen bu dağ evinin sağ tarafında bir de havuz bulunuyor. Oraya gidelim. Çok yavaşsın da <laughs> o yüzden şey yapamadım. Yok. <laughs> Kafayı yamadım.
Sadece kapağı kaldı bu. Bu değişik bir şey oldu.
<laughs> Bence bir konaklama yerine gidiyorsak biraz normal yaşantımızdan farklı şeyler olmalı. Yani evimizde olmayan şeyler olmalı orada. Yani evimizde olma olasılığı zor olan şeyler olmalı desem çok daha doğru olur. Mesela jacuzzi olabilir, arkamda gördüğünüz gibi havuz olabilir. Keza bu evde de, bu evlerin hepsinde de kendilerine ait bir adet havuz bulunuyor. Siz buraya geldiğinizde bu 4 kişilik evi ya da 2 kişilik evi kiraladığınızda kendinize ait havuzunuz olacak. Çok güzel bir havuz, orta büyüklükte diyebilirim. Bir ev ahalisine yetecek büyüklükte, ne çok büyük ne de çok küçük. Boyu da muhtemelen tam olarak bilmiyorum ama 1.50'yi geçmiyordur. O zaten yasal bir zorunluluk biliyorsunuz, yasal bir sınır. Henüz mevsim açılmadığından dolayı şezlongları koymamışlar ama yaklaşık bir 15-20 güne kadar buraları şezlongları koyacaklarmış, öyle söylediler. Öyle Haziran ayında muhtemelen havuza keyifli bir şekilde, rahat bir şekilde girilmiş olabilir. Evin bahçesinde böyle gördüğünüz gibi çocuklarınızın da sizin de rahatlıkla keyif yapabileceğiniz, eğlenebileceğiniz, huzurlu vakit geçirebileceğiniz alan mevcut. Evin biraz dış görüntüsüne dikkat çekmek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Daha önce videosunu çektiğim evlerden bir tık farklı konsepte hazırlanmış. Böyle özenilmiş şeyleri, özenilmiş yerleri, evleri ben çok seviyorum açıkçası. Tam bir dağ evi formunda. Ne sadece ahşap kullanıp bungalov olmuş ne de sadece taş kullanmışlardı. Bir taş ev olmuş. Taşın ve ahşabın ahengini görüyoruz evin dış görüntüsünde. İki basamaklı merdivenden çıktıktan sonra şöyle 8-10 metrekare kadar olduğunu düşündüğüm üstü kapalı verandaya ulaşıyorum. Verandada plastik mi acaba? Plastik olduğunu düşündüğüm 4 kişilik bir masa bulunuyor. 4 kişilik dedim ama şöyle ortaya alınırsa bence 2 kişi daha oturabilir bu masada. 4 tane sandalye var. Böyle keyifli bir ortam var verandada. Oldukça da geniş bir veranda. Bence yaz ayında verandada yemek rahatlıkla yenilebilir.
Yanda da başka ne var diye bakıyorum. Hemen sol tarafımda evin giriş kapısının yan tarafında ayakkabılık bulunuyor. Buradan anlıyoruz ki evlerin içerisine ayakkabıyla girmiyoruz. Bence girmeyin de zaten ya. Yani kendi evlerimizde nasıl özen gösteriyorsak evlerimize, bence konaklamaya gittiğimiz yerlerde de öyle olmalı. Çünkü işte biz ayakkabıyla giriyorsak bizden sonraki kişi hassas olabiliyor. O ayakkabısız girmek isteyebiliyor. Belki işte temizlik kısmında işletme sahibi istemeyebilir. Bundan dolayı bence kendi evimizdeki gibi ayakkabısız girmeliyiz bu tarz yerlere. Şimdi evin içerisine girelim artık. Aa, ne kadar büyük bir kapı. Wow, ben hiç bu kadar büyük kapılı bir konaklama yeri gördüğümü hatırlamıyorum. Buyurun, 4 kişilik dağ evinin içerisini keşfetmeye. <laughs> Giriş yapar yapmaz direkt kendimizi odanın içerisinde buluyoruz. İçeride iç duvarlardan biraz bahsetmek istiyorum. Yine dış duvarlarda o taş ve ahşabın ahengini iç duvarlarda da görüyoruz. Yine aynı tarzda yapmışlar. O dokunuşu içeride de hissediyoruz yani. Şöyle bir odun sobası var. Küçük bir soba ama zaten sadece bu sobayla ısınmayı hedeflememişler. Evin içerisinde bir de klima bulunuyor. Klima da yeteri kadar ısıtıyor. Ben geldiğimden beri klimayı açtım. Soba yanmıyor. İçerisi gayet güzel, sıcak, ılık yani diyebilirim. Kapı açık olduğundan <laughs> dolayı ılık. Sol tarafımda bir kanepe, sağ tarafımda da iki tane berjer kıvamında tekli koltukların olduğu bir oturma odası burası. Hemen arkamda da televizyon bulunuyor. Televizyonun karşı tarafında da efsane güzel Kartepe şehir manzarası ya da orman manzarası diyebilirim. Evin ön cephesi komple cam tutulmuş. Evin yerden yüksekliği 9-10 metre kadar var diyebilirim. İki katlı bir ev. Üst katı yatak odası olarak kullanılıyor. Alt katı da böyle gördüğünüz gibi oturma odası ve mutfak. Aynı zamanda arka tarafta bir oda daha var. Onun yan tarafında da banyo mevcut. Şimdi hepsini söyledim ama tabii ki tek tek bunları size göstereceğim. Şu gördüğünüz bu iki kişinin ya da işte üç kişinin rahatlıkla oturabileceği koltuk, öncelikle söyleyeyim, yatak olan bir koltuk değil. Zaten gerek de yok. 4 kişilik bir ev. Buraya 4 kişi geldiğinizde rahatlıkla içeride göstereceğim yataklarda yatabilirsiniz. Şimdi oturma odasının hemen yan tarafında bulunan odayla bir bütünlük sağlamış olan bu oldukça büyük mutfağı göstermek istiyorum size. Mutfak çok şık. Odayla gerçekten bir ahenk içerisinde, hem renk olarak hem de içerisinde işte kullandıkları eşyalar böyle objeler olarak odayla gerçekten bir bütün oluşturmuş. Mutfağın hemen karşı tarafında bulunan masa da bence çok kullanışlı olmuş. Biraz büyük olduğunu söyleyebilirim ama 4 kişilik bir ev olduğunu düşündüğümüzde tam da kararında diyebilirim. Ben öncelikle 2 kişilik bu ev diye aklım gitti. O yüzden biraz büyük olduğunu söyleyebilirim dedim ama 4 kişilik için evet ideal. Özellikle ben bu sandalyeleri çok beğendim. Deri bir sandalye. Evin gerçekten her yerinde böyle özenildiğini göreceksiniz. Siz de geldiğinizde de şahit olacaksınız. Biraz mutfak dolaplarının içerisini kurcalamak, karıştırmak, size göstermek istiyorum. Burada minik bir buzdolabı bulunuyor. Dış kaplaması antresi. Zaten böyle odayla bütün halinde Amerikan mutfak tarzı açık alan mutfaklarda ben çiğ beyaz renkleri sevmiyorum mutfak eşyalarında. Böyle antrasit buraya güzel bir uyum sağlamış. Mutfak tezgahının üst tarafında iki gözlü elektrikli ocak bulunuyor. Şimdi buzdolabı var, ocak var, kapkacak var mı diyeceksiniz. Kapkacak derken işte çatal, kaşık, tabak tarzı mutfak araç gereçleri. Şöyle ilk çekmeceyi açtığımda çatal, kaşık tarzı böyle işte çay kaşığı, hatta tirbüşon tarzı ihtiyaçlar burada mevcut. Alt çekmecede tepsi bulunuyor. Onun altında bir şey yok. Ben var olanları da söylüyorum. <laughs> Olmayanları da son dolapta da bir şey göremedim. Tencere bulursam onu da göstereceğim size arkadaşlar. Ama şöyle mutfak tezgahının üstündeki detaylardan da haberiniz olsun istiyorum. Davlumbazı bulunuyor. Kupalar mevcut. Bir de böyle işte yağ, tuz, karabiber gibi ihtiyaçlar da bu tarz konaklama yerlerine geldiğimizde evden çıkarken aklımızda gelmeyen ihtiyaçlar oluyor. Bu tarz yerlerde olursa geldiğimizde işimizi görüyor. Burada oldukça büyük bir mutfak evyesi var. Musluğun hemen arka tarafında da bahçeye bakan, yeşilliklere bakan, arka tarafta oynayan çocuklarınıza bakan kocaman bir pencere bulunuyor. Bu pencere de şöyle yukarıdan çekmeli bir şekilde açılabiliyor. Ben musluğa dikkat çekmek istiyorum. O kadar hoşuma gitti ki yine mutfakta diğer kullanılan eşyalarda kullanılan antrasit renk kullanılmış muslukta. Şöyle açılıyor sanırım. Böyle açılıyormuş. Ardından mutfak dolaplarının içerisindekileri yine şöyle kısaca göstermeye devam edeceğim. Bu arada bunları gösteriyorum ama bir sonraki iki kişilik evin içerisinde bu detayları göstermeyeceğim. Burada da tabaklar mevcut. Evet, tencere ve tavaları da aşağıda bulduk. Mutfak tezgahında öyle gördüğünüz detaylar var. Burada yemek yapabileceğiniz her şeyi ben açıkçası mutfağın içerisinde buldum. Ama yemek yapmak istemiyorum diyorsanız da işletmenin kendi bünyesinde hali hazırda restoran mevcut. Şimdi buradan yukarı çıkacağımı düşünüyorsunuz ama birazdan yukarı çıkacağız. Burada oturma odasının hemen arka tarafındaki odayı göstermek istiyorum size. Birinci katında bulunan yatak odasındayız şu anda. İki tane tek kişilik yatak bulunuyor. Çocuk yatak odası da diyebiliriz buraya ya da işte iki çift gelecekseniz bir tanesi yukarıda, bir diğer çift de yatakları birleştirip burada kalabilir. Minik bir gardırop bulunuyor. Tamam, bu tarz konaklama yerlerinde çok uzun uzadıya böyle günlerce kalınmıyor. Genelde işte birkaç gün kalınıp gidiliyor. Gardıroba çok da ihtiyaç olunmayabilir. Ama işte bavullar ortalıkta kalmasın, görüntü kirliliği oluşturmasın, içerisine koyalım diye burada bir de gardırop bulunuyor gördüğünüz gibi. Bir de bu odanın içerisinde klima mevcut. Klima şu anda açık, içerisi sıcacık. Girişte de vardı, göstermiştim size. Evin komple ısınabilmesi adına ikisinin açılması yeterli olabiliyor.
Gökyüzü penceremizi de açalım. Göl manzarası ve ağaçlar çiçek açmış. Çok güzel bir mevsimdeyiz, bahardayız, yaza giriş yapıyoruz. Etraf çok güzel. Bu tarz yerlere bu dönemlerde gelmek çok daha keyifli oluyor. Şimdi üst kattayız arkadaşlar, tahmin edeceğiniz gibi. Burada iki kişilik yatak bulunuyor. Oo, bu yatak da bayağı büyükmüş ha. Kare mi desem? Gerçekten oldukça büyük. Yani 3 kişi de yatabilir burada. Çocuklarla birlikte yatabilirsiniz. Hemen yatağın yan tarafında bir boy aynası bulunuyor. İki tarafta da komodinler ve abajurlar mevcut. Bu pencerenin, yani şu gökyüzü penceresinin hemen altında da görüntüsünün çok şık olduğunu düşündüğüm iki tane sandalye, böyle berjer kıvamında bir minik koltuklar mevcut. Aralarında da sehpa bulunuyor. Keyif yapmalık bir köşe yapmışlar buraya. Hemen pencerenin altındaki sandalye oturmak çok şık, çok keyifli oluyor ama yan taraftaki sandalye biraz gereksiz olmuş diyebilirim. Evin hemen hemen her tarafında böyle görüntüye önem verdiklerini görüyorum. Kullanışlı detaylar var evet ama çok kullanışlılık icap etmeyen, sadece görüntüden ibaret olan hoş detaylar da mevcut. Üst katın gardırobu da şöyle gördüğünüz gibi açık alan gardırobu. Buraya işte ceketlerinizi, elbiselerinizi asabilirsiniz. Hiç kapı açma derdi olmadan alabilirsiniz de. Burada da 3 tane çekmecesi olan bir şifonyer bulunuyor. Üst katı çatı yüksekliği oldukça ferah, geniş, yüksek tutulmuş ve ben şu üçgen çatıların hemen altında bulunan bu ahşap çıtaları da çok modern, çok hoş ve keyifli bir görüntüye sahip olduğunu düşünüyorum. Onları çok güzel buldum. Üst katında alt katta olduğu gibi hemen karşı tarafında çok güzel bir manzara bulunuyor. Önü açık, bağrı açık diyebilirim evin. Böyle keyifli, güzel bir ev arkadaşlar. Üst katın bu arada şu trabzanını da göstereyim size. Buradan işte çocuklarınız yanınızda olursa ya da bence büyükler için de gerekli bu tarz detaylar. Aşağıya düşmeyi önleyecek bir korkuluk bulunuyor. Şimdi ben burada videonun başında da belirttiğim gibi bir diğer iki kişilik olan evi de göstermek istiyorum size. Kendi aile yapınıza göre, kişi sayınıza göre ya bunu ya da onu tercih edin diye. Kartepe Panorama Suite'in iki kişilik dağ evinin önündeyiz şu anda. Dış tasarımı bir önceki evin tıpatıp aynısı. O yüzden detaylarına değinmeyeceğim. Bir öncekinde değinmiştim. Havuzunu göstermek istiyorum size. Evin hemen arka tarafında bulunuyor bu evin de havuzu. Yani burada her evin kendine ait havuzu var zaten demiştim videonun başlarında. Bu evin de bahçesini şöyle bir gezmeden dolaşmadan, çünkü hemen hemen bir önceki evin aynısı diyebilirim. Evin içerisine girmek istiyorum. Evin içerisini size göstermek istiyorum. Evin boyutu kadar verandası bulunuyor ön tarafında. Bu ev diğer evden daha küçük olduğundan dolayı verandası da yine diğer evin verandasından biraz daha küçük. Evin içerisine gireceğiz ama şöyle açabiliyor muyum? Evet, açabiliyorum. Açamıyorum. Şöyle. Evet. <laughs> Kulpu yukarı doğru çekince açabildim. Rahatlıkla açılabiliyor.
Ve buyurun iki kişilik dağ evinin içerisine. Ve dağ evlerinin iki kişilik versiyonunun içerisindeyim şu anda. Net söylüyorum, bu ev diğerine göre daha sıcak, daha samimi geldi bana. Sıcak derken hani o mecazi anlamda, sevimlilik anlamında sıcaktan bahsediyorum. Ön tarafı da daha açık, manzarası daha güzel. Bu evin adı Panorama 4. Benden size minik bir tüyo olsun. Buraya gelirseniz Panorama 4'ü kiralayın. Ön tarafı güzel, İçerisi de güzel, sevimli. İç dekorasyonu diğer evle hemen hemen aynı tutulmuş diyebilirim. Yine aynı tarzda koltuk bulunuyor. O iki tane küçük, benim çok sevdiğim minik beyaz berjerlerden bu evde mevcut değil. Yine odun sobası bulunuyor. Odun sobasının hemen yan tarafında geldiğinizde hemen odunları o sobanın içerisine atın, yakın diye, hemen keyfinizi yapmaya başlayın diye hali hazırda odunları sizin için sobanın yan tarafında bulundurmuş oluyorlar. Çünkü diğer evde de gördüm, bu evde de gördüm. Bu evde de yine mutfak var arkadaşlar ama diğer mutfağın yarısı kadar diyebilirim. İki kişilik evin iki kişilik mutfağı olur. Hemen ön tarafında yine iki kişinin yemek yiyebileceği masa mevcut. Yine bu evin içinde de sobanın yanı sıra klima bulunuyor. Hem kışın ısınmaya destek olması adına hem de yazın ferahlık sağlayabilmesi adına. Ön cephesi diğer evde olduğu gibi yine komple cam tutulmuş. Üst kata çıkmayacağım. Üst kat yine bir diğer evdeki gibi aynı. <laughs> Yani şöyle birçok şeye aynı diyorum çünkü gerçekten evin iç tasarımı hemen hemen aynı tutulmuş. Sadece diğerinin biraz daha minimalisti. Ama şu detaya değinmek istiyorum. Üst katta korkuluk kısmında ahşap yerine komple cam kullanılmış. Şöyle yakın çekim halinde göstereceğim size. Ne kadar kullanışlı olur cam detay açıkçası bilmiyorum. Fikrimi belirtemeyeceğim. İlk defa gördüm bu tarz cam bir korkuluk. Ama görüntü olarak bence şık ve modern olmuş. Şimdi bir önceki evde banyoyu göstermemiştim size. Bu eve bırakmıştım. Çünkü ikisinin diğer detayları aynı olduğu gibi banyoları da aynı. Şimdi gelin artık Panorama Suite'in evlerin içerisindeki banyoyu keşfetmeye. İki kişilik bir eve göre biraz büyük olduğunu düşündüğüm banyodayız şu anda. Banyo bence yarısı kadar da olsa daha iyi olurdu. Mutfağın hemen arka tarafında yine banyoyu ayırmışlar. Orayı mutfağa ayırsalardı oturma odası alanı ve mutfak alanı biraz daha geniş olurdu. Burada da kullanılmayan ölü alan kalmamış olurdu diye düşünüyorum. Bu benim nacizane tavsiyem, nacizane fikrim. Bu tarz yerleri tanıtırken, gösterirken böyle nacizane fikirlerimi söylüyorum. Siz de alışmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Zaruri ihtiyacımız klozet bulunuyor hemen sol tarafımda. Sağ tarafımda el yıkama lavabosu mevcut. Lavabonun yan tarafında da duş kabin bulunuyor. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Duş kabin. <laughs> Bazılarınız bana diyor ki duşakabin deme Özlem, markaya giriyor. Sizi dikkate alıyorum, gördüğünüz gibi duş kabin diyorum. Gönlünüz olsun. Beğendiniz mi bakalım bugünkü keşfimi? Her zamanki gibi tabii ki sizin yorumlarınızı, düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazın fikirlerinizi. Ben beğendim. Özellikle orman manzaralı oluşunu, işte bir tarafından gölü görüyor oluşunu, Kartepe Kayak Merkezi'ne çok yakın mesafede 4,5 kilometre kadar bir mesafede oluşunu beğendim.
Bünyesinde restoranının oluşunu, ha bu arada şu detayı da unutmadan ekleyeyim. Buraya konaklamaya gelenlere kahvaltı dahil hizmet veriyorlar. Aynı zamanda akşam yemeği için de mutfakta yemek hazırlamak istemezseniz ya da dışarıda bir yere gitmek istemezseniz de restoranlarında hali hazırda akşam yemeği servisleri de ekstra ücret olarak dahil bulunuyor. Bu detayları da söylediğime göre, fikrinizi de sorduğuma göre artık kapanış faslına geçebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Her zamanki gibi bu tarz keşiflerle karşınıza gelmeye tabii ki devam edeceğim. Aynı zamanda işte dağ evi, bungalov keşfi, tiny house keşfi yapıyoruz biliyorsunuz hep beraber. Bunlara meraklıysanız kanalıma mutlaka abone olun. Beni Instagram hesabımdan takip edin. Panorama Suite Bungalow'un Instagram hesabını, telefon numarasını açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan kendilerine ulaşıp benim atladığım diğer detayları kendilerine sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.